Herkese merhaba. Bugün Java ile web uygulaması geliştiren herkesin yolunun bir noktada kesiştiği o üç büyük ismi masaya yatırıyoruz. Maven, Tomcat ve Spring. Biliyorum, bu üçlü ilk başta biraz karmaşık ve korkutucu görünebilir. Ama merak etmeyin, bugün hepsinin gizemini akılda kalıcı bir yöntemle çözeceğiz.
Hiç düşündünüz mü? Yani bir web sitesinde bir butona tıklıyorsunuz ve bir şeyler oluyor. Sayfa yenileniyor, sepetinize bir ürün ekleniyor. Peki ama arka planda o an neler dönüyor? Genelde bu süreç içinde bir sürü hareketli parça olan, ne olduğu belirsiz bir kara kutu gibi gelir insana. Ama aslında her şeyin çok mantıklı bir sırası var.
Şimdi size ilginç bir teklifim var. Gelin bu karmaşık teknolojileri anlamak için soyut kodları, sınıfları, nesneleri bir anlığına unutalım. Onun yerine hep birlikte sıfırdan yüksek teknolojili bir fabrika kurduğumuzu hayal edelim. Bu fabrika benzetmesi bu yolculukta bizim rehberimiz olacak.
Peki bir fabrika kurmaya karar verdik, en başta neye ihtiyacımız olur? Elbette sağlam bir mimari plana ve inşaat için gerekli malzemeleri getirecek bir tedarik zincirine. İşte Java dünyasında bu rolü üstlenen kahramanımızın adı Maven.
Maven tam olarak projenizin hem mimarı hem de proje yöneticisidir. Hani o internette saatlerce şu kütüphanenin şu versiyonu lazım, bu onunla uyumlu mu diye arama derdi var ya, işte Maven bu derdi tamamen ortadan kaldırıyor. Siz ona sadece neye ihtiyacınız olduğunu söylüyorsunuz, o da dünyanın dört bir yanından sizin için en doğru malzemeleri bulup getiriyor.
Bakın, buradaki bağımlılık yönetimi kulağa çok teknik gelse de aslında hayat kurtaran bir şey. Eskiden geliştiriciler zamanlarının çoğunu doğru kütüphaneleri bulmaya harcarken Maven bunu saniyeler içinde yapıyor. Ve şu gördüğünüz pom.xml dosyası var ya, o projenizin adeta nüfus cüzdanı gibidir. Projenin adı ne, versiyonu kaç, hangi malzemelere ihtiyacı var, hepsi bu planın içinde yazar.
Harika! Mimarımız planı çizdi, tedarikçimiz de tüm malzemeleri şantiyeye yığdı. Sırada ne var? Tabii ki fabrikanın binasını dikmek ve daha da önemlisi kapıya gelen müşteri siparişlerini alacak bir sistem kurmak.
İşte Tomcat bizim için tam olarak bu görevi üstleniyor. O, fabrikamızın hem binası hem de kapıdaki garsonu. Şöyle düşünün, yazdığınız o harika Java kodu kendi başına internetin dilinden, yani bu HTTP dediğimiz protokolden anlamaz. Dış dünyaya karşı adeta kör ve sağırdır. Tomcat ise internetten gelen bir müşteri isteğini karşılar, kapıyı açar ve hoş geldiniz, talebinizi aldım, hemen içerideki ilgili birime iletiyorum.
İşte bu akış inanın çok önemli. Kullanıcının yaptığı her bir tıklama bu 5 adımlık yolculuktan geçiyor. Tomcat dış dünyayla sizin yazdığınız uygulama arasındaki o hayati köprüyü kuruyor. O olmasaydı fabrikanızın kapısı kilitli, pencereleri sımsıkı kapalı olurdu. İçeride harika şeyler üretseniz bile kimsenin haberi olmazdı.
Tamam, artık bir binamız var, kapıda müşterileri karşılayan bir görevlimiz de var ama fabrikanın içi şimdilik bomboş.
İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, fabrikamızın içindeki bütün montaj hattını, tüm makineleri otomatikleştirecek o inanılmaz sisteme, yani Spring'e geliyoruz.
Bu gerçekten de milyon dolarlık bir soru. Yani tamam, malzemeler var, bina hazır ama bütün bu parçaları kim birleştirecek? Her seferinde her şeyi tornavidayla tek tek elle mi yapacağız? Bu hem çok yorucu hem de çok hataya açık olurdu. İşte tam bu noktada daha akıllı bir sisteme ihtiyacımız var.
Spring'in yaptığı sihir tam olarak bu. Spring'in size söylediği şey aslında çok basit. Dostum, sen o parçaları nasıl yapacağını, nasıl birleştireceğini düşünme. Sen bana sadece neye ihtiyacın olduğunu söyle, gerisini ben hallederim. Yazılım dünyasında bu devrimsel yaklaşıma kontrolün tersine çevrilmesi, Inversion of Control ve bağımlılık enjeksiyonu, Dependency Injection diyoruz. Ve bunlar modern yazılımın temelini oluşturuyor.
Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi tek başına anlatıyor. Spring'den önce her parça birbirine betonla yapıştırılmış gibiydi. Birini değiştirmek istediğinizde bütün duvarı yıkmanız gerekirdi. Spring ile ise her şey modüler, tıpkı Legolar gibi. İstediğiniz parçayı çıkarıp yerine yenisini takabiliyorsunuz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Siz sadece ürünün ne yapacağına, yani işinize odaklanıyorsunuz. Montaj hattının detaylarıyla Spring ilgileniyor. Bu inanılmaz bir verimlilik demek.
Peki, Spring bu otomasyonu nasıl başarıyor? Bu sihrin arkasındaki sır perdesini gelin birlikte aralayalım. Aslında her şey iki temel kavrama dayanıyor. Fabrikadaki işçiler ve o işçileri yöneten fabrika müdürü.
Bu kavram aslında çok basit. Eğer bir nesnenin ne zaman yaratılacağına, ne zaman yok edileceğine ve kime verileceğine siz değil de Spring karar veriyorsa o nesnenin adı artık Bean'dir. Bu kadar. Fabrikadaki bir robot kol, bir paketleme makinesi, bir kalite kontrol sensörü, bunların hepsi bizim için birer bean.
Context ise bütün bu operasyonun beyni, yani bizim fabrika müdürümüz. Uygulama start düğmesine basıldığı anda Context elindeki plana bakar, bu iş için 5 tane montaj robotuna, 2 tane kaynak makinesine ihtiyacımız var der, hepsini üretir ve sonra da birbirlerine senin kablon buraya takılacak, senin de vidan bu diyerek tüm bağlantıları kurar.
İşte sihrin gerçekleştiği an tam olarak burası. Şu koda bir bakın. Araba isimli işçimizin çalışmak için bir motora ihtiyacı var. Ama dikkat ettiniz mi? Biz kodun içinde hiçbir yerde yeni bir motor yarat falan demiyoruz. Asla. Biz sadece bu arabayı yapacaksan içine bir de motor koyman lazım diyoruz. Fabrika müdürümüz olan Context bu arabayı üretirken raftan hazır bir motor alıp tık diye içine yerleştiriyor. İşte bu otomatik parça takma işlemine bağımlılık enjeksiyonu diyoruz.
Ve bu fabrika müdürü o kadar akıllı ki sadece parçaları üretmekle kalmıyor, aynı zamanda her parçadan kaç tane üretileceğine de karar veriyor. Mesela fabrikanın ana elektrik panosu. Bundan bir tane olması yeterli değil mi? Herkes aynı panoyu kullanır. İşte Spring buna varsayılan olarak singleton der. Ama diyelim ki her gelen müşteri için özel bir alışveriş sepeti gerekiyor. O zaman her seferinde yepyeni bir sepet üretir. Buna da prototype denir.
Bu esneklik kaynakları yönetirken bize inanılmaz bir güç veriyor.
Evet, şimdiye kadar teoriyi konuştuk, fabrikanın parçalarını tek tek tanıdık. Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu dev fabrikanın bütün ışıklarını yakıp tüm çarkların uyum içinde nasıl döndüğünü gerçek bir senaryo üzerinden göreceğiz.
Haydi hayal edelim. Hepimizin her gün yaptığı bir şey. Bir alışveriş sitesindesiniz, o çok istediğiniz ürünü gördünüz ve farenizi sepete ekle butonunun üzerine getirip o sihirli tıklamayı yaptınız. İşte o milisaniyede bizim kurduğumuz fabrikada adeta bir kırmızı alarm verilir ve her şey harekete geçer.
İşte her şeyin birleştiği o mükemmel an. Kapıdaki garsonumuz Tomcat bir sipariş geldi diyerek tıklamayı alır. Hemen içeri koşup isteği fabrika sistemimiz Spring'e verir. Fabrika müdürümüz Context anında devreye girer. Bu bir sepet işi. Tamam, bu işin uzmanı sepet kontrolörü işçimiz görev başına der. O işçi de işin daha detaylı hesaplamalarını yapması için başka bir uzman işçiyi sepet servisi çağırır ve iş tamamlanır. Ve sakın unutmayın, bu işçilerin ve makinaların yapıldığı tüm o kaliteli malzemeler en başta tedarikçimiz Maven tarafından fabrikaya getirilmişti. Gördünüz mü? Tıkır tıkır işleyen, kusursuz bir sistem.
İşte büyük resim tam olarak bu. Eğer bugünden aklınızda tek bir şey kalacaksa o da bu tablo olsun. Her şeyi özetliyor. Maven bizim mimarımız ve tedarikçimiz. Tomcat, müşteriyi karşılayan garsonumuz ve mekanımız. Spring, içerideki bütün o karmaşık işleri yürüten otomatik fabrika sistemimiz. Ve bu sistemin kalbinde de tüm işçileri, yani beanleri yöneten fabrika müdürümüz Context yer alıyor.
Artık bu fabrikanın ana planını biliyorsunuz. Temel makinelerin nasıl çalıştığını anladınız. Bu Java Web dünyasına atılmış sağlam bir ilk adım. Şimdi asıl soru şu, bu sağlam temelin üzerine siz kendi fabrikanıza hangi yeni, hangi harika makineyi eklemek istersiniz? Öğrenme yolculuğunuzda hepinize bol şans.